Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ayıcığımızı örmeye devam ediyoruz. Bayan ayımızı. Şimdi ayıcığımızın başını örmüştük önceki bölümde. Şöyle şimdi ayağını örmeye başlayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Hemen geri dönüyorum buradan. Bir zincirin içine 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. 1, tek tek yapmaya devam ediyorum şimdi. 2, tek yaptım. 3, 4, 5 tane tek yaptım. İlk zincirimizin içine 4 tane sık iğne yaptım. 4 tane, 5 tane de tek tek yaptım. Şimdi altıncının içine 1, 2, 2, 3, 4. 4 tane de buraya yaptım. Şimdi tek tek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu ipimin fazlalığını keseyim. Buradan başlarken ilk ilmeğimin içine 4 tane ilmek yaptım. Sonra tek tek 5 tane yaptım. Altıncının içine de 4 tane ilmek yaptım. Tekrardan 5 ilmek burada döndüm. Sıram bitti. İlk gelen sık iğnemin içine şöyle CC yaptım. Birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Hemen burada aynı yere bir kez battım. Şöyle yanındakinin içine 1, 2, 1, 2, 3 tane çift yaptık burada. 3 çift. Devam ediyorum. 1, 2, 3, tek tek gidiyorum. 3, 3 çiftten sonra tek tek yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 6 tane sık iğnemi yaptım tek tek. Şimdi burada bir çift yapıyorum. 2 çift, 3 çift ve 4 çift. 4 tane çiftimi yaptım. Tek tek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. Sıramız bitti. İlk ilmeğime şöyle birleştirdim. Tekrardan bir zincir çekiyorum. 1, 2 tane çektim. Bir tane çek, şöyle bolca bir tane çekince de yeter. Şöyle bir tane çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. Bir kez daha battım. İki tane battım aynı yere. Bir tek batıyorum. Bir çift batıyorum. Bir tek ve bir çift. 3 tane burada çift yaptık. Tek olarak tek tek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tek yaptık. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Bir çift, bir tek. Bir tek, tekrardan bir çift, bir tek yapıyorum. Bir çift, bir tek ve bir çift daha. Burada topuk tarafında 3 tane çift yaptım. Burada burun tarafında 4 tane çift. Tek tek ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
İlk gelen ilmeğimi birleştirdim. Şöyle 3 sıra, 3 sıramızı ördük. Bir sıra daha örelim. Bir zincir çektim. Hemen aynı yere battım. 1. Burada tek bir tane battım. Tek. Yanına hemen çift batıyorum. Çift batacağımız yerler belli zaten şurada. Çift çift. 1, 2 tane tek yaptım. İlk ilmeğim tek battım. Sonra yanına çift. Tekrar 2 tane tek tek battım. Şimdi çift, tekrar çifte tek geldik. Burası çift. Şimdi tek, 1, 2 tane tek battım. Şurada çiftler belli. Çiftlerin hemen üzerine yine çift batıyoruz. 3 tane çift yaptık topukta. Burası topuk tarafı. Tek tek devam ediyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tek oldu. Şimdi burada çift. 1, 2 çift battım. 1, 2 tane tek tek yaptım. Burada tekrar bir çift yapıyorum. 1, 2 tane tek tek, bir çift. 1, 2 tek ve bir çift. Topuk tarafı burası, burun tarafı burası. Burun tarafında 4 tane artırma yaptık. Şimdi tek tek devam ediyorum ilmeklerimi örmeye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Burada ilk en son ilmeğime şöyle son derken işte ilk gelen sık iğneme battım. Sıramı kapattım şöyle. CC yaptım. Şöyle bu kadar ördükten sonra 4 sıra ördük. Tabanına şöyle peynir kutusundan bir tane parça kestim. Hazırladım şöyle.
Şöyle bir tane daha kestim, hazırladım bunu ben. Devam ediyorum şimdi. Şöyle gene yandan öreceğim. Hem bu çizgisi güzel belli oluyor, hem kıvırması şöyle düzgün oluyor. Şöyle yandan her ilmeğimi bu şekilde öreceğim. Hiç ilmek atlamadan bu şekilde örüyorum. Şöyle. Bu şekilde yaptığımız zaman böyle düz de örebilirsiniz. Böyle zor gelirse. Ama şöyle düzgün durması için böyle yapıyorum. Üzerine ayakkabı yapacağız zaten. Düz de örebilirsiniz. Yani böyle yandan örmeden düz de örebilirsiniz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar örelim. Sıramın sonuna geldim. Burada belli hemen. Şuradan ilk ilmekle birleştirdim. Şöyle bir zincir çektim. Hemen aynı yere tekrardan battım. İkinci sıramı örmeye devam ediyorum. 4 sıra ördüm. Düz bir şekilde 42 sık iğnem var. 4 sıra ördüm. Şimdi devam ediyorum. Sıra başım burası. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. Şöyle 3 sayarak devam ediyorum. 4 5 18 tane sık iğnemi ördüm. Sıra başından itibaren şöyle katladım. Tam böyle ortadan katladım. Ortaya da sayıyorum şöyle 2, 4, 6, 7 tane sık iğnem var ortaya gelmeye. Buradan eksiltmeye başlıyorum şimdi. 1 eksilttim. 2 3 4 5, 6, 7 tane şöyle 7 eksiltme yaptım. 18 tane tek ördüm. 7 tane de eksilttim. Şimdi kalan sık iğnelerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle sıramı kapattım. Bu şekilde 2, 4, 5. 5. sıramızı bitirdik. 6. sıramıza başladık. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum gene. Tekrardan sayarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 3 tane ördüm. Şöyle burası topuk tarafı. Burada bir eksiltiyorum gene. Şöyle bir eksilttim. Bir ördüm. Bir tane daha eksiltiyorum. Şöyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8 tane sık iğnemi ördüm. 9 tane ördüm. Şimdi şöyle tekrardan katladım. Ortaya 2, 4, 5 tane sık iğnem var. Şimdi kesmeye devam ediyorum gene sıradan. Şöyle 1, 2, 3, 4, Şöyle 5 tane kesme yaptım. Kalan sık iğnelerimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane sık iğnemi ördüm. Birleştiriyorum. Şöyle. Bu şekilde sıra başım burası. Şöyle. Bir sırada 7 tane kestim. İkinci sırada 6 tane kestim. Sıramı bitirdim. Sonraki sıraya başladım. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 sık iğnemi ördüm. Şöyle tabanına bunu da yerleştiriyorum. Bu şekilde 12 tane sık iğnemi ördüm. Tekrardan buradan kesmelerimi yapıyorum. Ön taraf burası. 1, 2, 3, 4 tane kesme yaptım. Şöyle kalan sık iğnelerimi örüyorum sıra sonuna kadar. Sıram bitti. Buradan CC yaparak birleştirdim. Şöyle Sonraki sıraya geçtim. 2, 4, 6, 7, 8. sıradayım. 2, 4, 6, 7, 8. Devam ediyorum örmeye. Sık iğnelerim 3 tane oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle 11, 12 tane sık iğnemi ördüm. Burada 3 tane daha kesme yapacağım. 1, 2 ve 3. Son kesmem. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kalan sık iğnemi ördüm. Burada birleştiriyorum. Sıramı bitirdim. Şöyle. Toplamda şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane sık iğnem kaldı. Şimdi içini biraz dolduracağım. Şöyle içini doldurdum. Şimdi burada sıramı şey yapıyordum. Döne döne yapacağım. Şimdi burada sıra başımı belli etmeden dönerek devam ediyorum. Zincir çekip devam etmeyeceğim. Şimdi zincir çekip başlayınca buraya gelince tekrardan birleştirip tekrar zinciri çekip başlayacağım. Öyle yapmadan şimdi devam ediyorum. Zincir çekmeden. Burası sıra başım. Buraya ip takacağım. Bir tane. 20 sık iğnemi 5 sıra ördüm. Şöyle içinde doldurdum. Sıra başım burası. Şöyle 1, 2, 2 tane ördüm. Üçüncüye çift yapıyorum. Burada arka ayağımızın arka tarafı burası. Bir tane çoğaltmış oldum. Bir çift yaptım. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. İlmeklerimi örüyorum. Artırma yapmadan. Sıramın sonuna geldim. Bu sıramı düz bir şekilde örüyorum. Artırma yapmadan. 20 sık iğnem 21 oldu. 21 sık iğnemi bir sıra düz örüyorum.
Sıra sonuna geldim. 21 sık iğnemi ördüm düz. 1, 2, 2 tane, şöyle yapayım. 2 tane, 3 tane sık iğnemi ördüm. Dördüncüyü çift yapıyorum şimdi. 22 sık iğnem oldu. Sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna geldim. 22 sık iğnemi bir sıra düz örüyorum şimdi. 22 sık iğnemi 2 sıra ördüm düz. Şimdi sıra başım burası 1, şöyle 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi ördüm. 5.yi çift örüyorum. 23 tane sık iğnem oldu. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde devam ediyorum örmeye. Şöyle iki sıra düz ördükten sonra bir tane artırdım. Bitirdim sıramı. Tekrar sonraki sıradayım. Şöyle burada bir tane daha artıracağım. Bir çift yapıyorum. Şöyle tam arka tarafta bacağımızın devam ediyorum örmeye. Şöyle 21 sıra oldu. Burada düz ördüm bir sıra. Şimdi bir sıra sonraki 21-22. sıradayım. Burada tekrar bir tane artırıyorum. 25-26 tane sık iğnem oldu şimdi. Diz detayı yapmayacağım. Bunda düz şekilde öreceğim. 26 sık iğnem oldu. Şöyle toplamda 32 sık iğne sıramız oldu. Şöyle boyu 32 sık sıra. Burada da 26 tane sık iğnemiz var. Bu şekilde bacağının birini yaptık. Öbür ikisini de yapalım arkadaşlar.
Böylelikle bu videomuzu da bitirdik. İçini dolduracağım bunun ben. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynı bu öbürkü bacağını da bu şekilde örelim. Hazırlayalım. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun.